Mahmut Uslu'nun açıklamalarına gelelim. Yayına girmeden önce konuştuk. Aynen söylediği şu. Serhat, içim kan ağlıyor. Öfkeliyim, çok kızgınım. Ve 1-2 hafta içinde, yani en geç 2 hafta içinde, bu önümüzdeki hafta da olabilir, bir basın toplantısı yapacağım. Ve artık lütfen bırakın gidin. Fenerbahçe'nin yakasından düşün diye bunları söyleyeceğim. Daha fazla söyleyeceklerim var. Şimdi bu kadarını kullan dedi. Ben artık dedi televizyonda veya statta ağlayan çocuk, ağlayan genç, ağlayan erkek, kadın görmek istemiyorum dedi. Bugün yine dedi, dağıldım dedi ya. Kamera son bölümde bir tribünleri gösterdi. Sürekli ağlayan çocuklar dedi ya. Ben artık bu manzarayla karşılaşmak istemiyorum dedi. Bir Fenerbahçe olarak buna hakkım yok mu dedi. İstemiyorum dedi. Evet, büyük vaatlerle gelmiş olabilir, büyük umutlarla gelmiş olabilir. Olmadı, olmadı, olmadı dedi. Yapamadı, yapamadı, yapamadı dedi. Beceremedi, beceremedi, beceremedi dedi. Gitsin dedi. Olmuyor dedi. Fenerbahçe kulübü hiçbir zaman yerlerde kalmaz. Aday çıkar. Ben de çıkarım dedi gerekirse. Ben başkanlıktan falan kaçmam dedi. Aziz Yıldırım da çıkar dedi, başkası çıkar dedi, işte Hakan Bilal Kutlualp çıktı dedi. Çıkar dedi. Fenerbahçe hiçbir zaman sahipsiz kalmaz dedi. Denedi, olmadı. Denedi, yine olmadı. Yine olmadı. Ama yeter artık, ben dedi ağlayan çocuk, genç gördüğüme dayanamıyorum dedi ya. Televizyonu kapatmak zorunda kalıyorum dedi. Ve bunları basın toplantısında daha ağır bir şekilde 10 gün içinde, belki bir hafta içinde bunları söyleyeceğim dedi. Daha gününü kararlaştırmadım dedi. Yeter artık, sabrımız taştı dedi. Bu kulüp sadece futbolda değil birçok anlamda, birçok alanda başarısız oldu dedi. Olmaya devam ediyor dedi. Yani Galatasaray'a kaybettiğimiz maçlarda, Beşiktaş'a 2 tane kaybettiğimiz maçlarda yapım var dedi. Hakemlik bir şey mi oldu dedi. Bugün kandırmayalım birbirimizi dedi. Serhat, sen bana bugün Fenerbahçe'nin aleyhine bir hakem hatası oldu mu? Kupadaki Galatasaray maçında oldu mu? Ligde 3-1 kaybettiğimiz maçta oldu mu dedi. Olmadı. O zaman bırakın dedi. Yapıyı mapıyı dedi. Kardeşim biz başarısız olduk. Ben gerekirse bu göreve talibim dedi. Ben de görevden kaçmam dedi. Ama bu iş Ali Bey'le olmuyor dedi. Söyleyeceklerim bundan ibaret.
Şimdi
Başka neler paylaşım olarak Selim abi yorum yapmak istiyorsan lütfen yap. Adnan Gökmen abi yapmak istiyorsan yapın. Söylemleri bundan ibaret.
Ben bu akşam çok konuştum. Onun için benim yerime Adnan konuşsun.
Adnan da bugün az konuştu.
Şimdi şöyle bir şey var. Benim merak ettiğim şu abi.
O zaman Gökmen abi konuşsun. Zaten konuştu.
Şimdi Ali Koç <laughs> tamam.
Aziz Yıldırım tamam. Neticede yani ciddi iş adamları büyük meblağlara hükmediyorlar falan.
Daha ne olsun ya?
Abi bunlar neden abi ben anlayamıyorum. İkisi birlikte olup da yani sene 3 sene, 1,5 sene birisi başkanlık yapar, 1,5 sene diğeri bir başkanlık yapar. İkinci başkan gibi böyle şey yapabilirler. Yani kulübü idare edebilirler. Peki neden bu muhalefet yapıp da ana geriyorlar, geriyorlar, geriyor? Ben onu anlamıyorum ya.
Ama her yerde böyle gör.
Tamam da abi. Yani şimdi öyle Fener öyle bir hale geldi ki. Yani Ali Koç mu gitsin? Ali Koç'un kulüp için yapacakları var. Aziz Yıldırım'ın yapacakları var. Yönetim kurulu.
Ha ben onu anlamıyorum. Ali Koç stadı yapacak diyorum. <laughs> Anladın mı? Yapma diyorlar. Ya böyle bir anlayış olur mu ya?
Abi taraftar statmat bakmıyor. Taraftar şampiyonluğa bakıyor.
Ya tamam ama
Yapacak bir şey yok. Böyle işte.
ya kardeşim onlar da olacak.
Selim abi yani. Doğru da.
Onların da olması lazım.
Olacak tabii işte. Bakmıyor abi.
Yok Galatasaray'da da bu var.
Bak.
Beşiktaş'ta da bu var. Yani neden abi? Birleşin. İkiniz de Fener'in yani ha?
Birleştiler abi. Aziz Yıldırım'la Ali Koç Başkan birleşti. Hatta geçen yemek yediler.
Öldüler.
Şey yaptılar.
Ama şu anda
Televizyondan baş yaptı.
Ya görev alacaklar abi. Yemek falan yok.
Aziz Bey de biraz
Birlikte taşın altına elini koyacak ikisi de.
Aziz Bey de öfkeli. Yani o da çok yakında konuşabilir.
Üzülüyordur abi. Üzülüyordur.
Üzülüyor. Herkes, abi şimdi yazık ya, şu çocuk yarın okula gidecek ve arkadaşları dalga geçecekler bu çocukla.
Evet.
Ya seni televizyonda izledim. Niye ağlıyordun işte, değer miydi veya işte kim ağlattı seni? Bu çocuk nasıl gitsin okula ya?
Ya plansız.
Ya kongrede bir tane adam çıkmış.
Yani şimdi bu çocuğun annesi babası çocuğunu götürmüş maça. Nasıl yarın okula göndersin bu
Tabii.
Bir tane adam çıkmış.
çocuğu?
Resmen ağlayacak adam ya. Yine sosyal medyada. İki tane çocuğu varmış. Okula diyor ya, okula ben diyor Galatasaraylı çocuklar forma giyerek geliyor falan diyor. Benim iki tane çocuğum var Fenerbahçeli diyor. Her gün ağlayarak gidiyor, ağlayarak geliyor falan gibi. Ya, olacak şey değil ya.
Yani buradan anne babalara söyleyeyim. Bakın çocuğunuzu götürüyorsunuz. Bu önemli bir. Bu spor dünyasının Michael Jordan'ın, Roger Federer'in söylemleridir. İnsan kazanınca bir şey öğrenemez. Kaybedince dersler çıkartır. Çocuklarınıza kazanmanın ve kaybetmenin kelime anlamını tam öğretin. Kaybetmek dünyanın sonu değildir. Bu çocukları böyle zehirlemeyin. Kaybettiğin zaman da dersler çıkartırsın. Bir daha kaybetmemek için neler yapman gerektiğini hesap edersin. Ona göre çalışırsın. Dersini daha iyi çalışırsın. Kazanmak da dünyanın en büyük başarısı değil. Bugün kazanıyorsun, yarın yeni bir yarış başlıyor. O yüzden çocuklarınıza lütfen anne babalar, yani yazık ya bu çocuğa. Bu çocuk kaç yaşında? 9-10 yaşında bir çocuk.
O kadar, o kadar.
Ya niye bu çocuk? Yani bu çocuğun yanında kim velisi varsa lütfen konuşun. Oğlum sen tuttuğun takımla gurur duy. Fenerbahçe'yle, armasıyla, renkleriyle gurur duy.
Her zaman.
Bırak, niye ağlatıyorsunuz çocukları?